Her şey esasında algıyı da oluşturan, yani bütün sistemi oluşturan, sizi zengin yere ya da fakir yere koyan her şey konumlandırmanızla ilgili bir şey. Kendinizi nereye konumlandırırsanız artık siz olsunuz. Ve siz neyseniz kendinizi oraya konumlandırırsınız. Yani mesela basit bir örnek vereyim. Mesela hayatım boyunca anlayamadığım bir örnek mesela. Chanel diye mesela çok lüks bir marka var. Değil mi? Yani bayanlar çok daha fazla bilirler ama bence herkesin bilmesi gereken önemli bir marka. Chanel diye bir marka, yani ülkemizde, yani yanlış anlaşılmasın, e, Kanyon diye bir alışveriş merkezinin içindeydi yani. Şimdi Kanyon'da Chanel'in ne alaka? Ne yeri var orada? Yani hiç olacak bir yer mi orası? Yani hiç olmayacak bir yer. Hadi yanlışlıkla açtın, niye kaldın orada yıllarca kardeşim ya? Yani olacak bir tablo değil. Ee, aynı şekilde e, bir şeyi fark edersiniz ki konumlandırma yanlış yere yapıldığı zaman siz ne kadar iyi olsanız bile bu iş yürümeyecektir. Konumlandırma e, şunu belirler arkadaşlar aynı zamanda. Bir ürün satıyorsanız kendiniz dahil olmak üzere, okey? Yani onun bedelini konumlandırma belirler. Okay. Yani eğer siz kendinizi yanlış bir yere konumlandırırsanız artık onun fiyatı da odur. Mesela eğer siz kendinize bir iş yeri açacaksınız ve bir iş yapmak istiyorsunuz. Okey. Kendinizi nereye konumlandırdınız ve siz ne tip müşterilere çalışacaksınız? Okay. Ve ancak o zaman kuracağınız mağaza ya da ofis o konumlandırmaya uygun bir yerde olması gerekir. Abi benim param yok şimdi ya. İşe yeni başlıyoruz. İşte şu mahalle arkasındayız ama çok kaliteli ve iyi ürünler getirdik abi. Çok pahalı hakikaten falan diyor adam mesela. Ne olacak abi? Burada şimdi kazanacağız. Sonra ön tarafa geçeceğiz abi. Hiçbir zaman için olmayacak. Ön tarafa geçemeyeceksin ve batacaksın. Çünkü fiyatı belirleyen şey konumlandırmadır. Hani demin bir örnek verdik ya Mercedes'le ilgili. Ya bir araba son modeli gelmiş şimdi e, S-Class beş yüz bin dolar. Ya beş yüz bin dolar araba mı olur ya? Olmaz ya. Mümkün değil yani böyle bir şey. İşte ama Mercedes S-Class olunca oluyor. İçinde ne var gerçekten yani? Pırlantalar, altınlar falan mı var içinde mesela yani? Arabaya biniyorsun, her birinde sana bir tane altın mı veriyor mesela araba? Ne, ne, ne verebilir yani? Anlatabiliyor muyum demek istediğim noktayı? Yani, yani istediği kadar içini geyik derisi yap, bilmem ne yap, onu yap, bunu yap. Her tarafından ışıklar patlasın, bilmem ne olsun. Etmez öyle bir şey yani. Peki neden bunu yaptığına baktığın zaman olayı algılıyorsun ki konumlandırması esasında S-Class gibi bir yerin hitap ettiği yer, müşteri kitlesi o olduğu için. Okay. Şimdi eğer sen de kendine bir iş yeri kuruyorsan, kendi hayat tarzında konumlandırmanla, yapacağın ürünle, satacağın ürünle çok ilgisi var.
Türkiye'de bu işi en iyi yapan, en iyi yapan L C Waikiki'dir. Yani L C Waikiki bir numara örnektir. Bunu her seferinde söylerim. Çünkü iki tane güzel hoşuma giden bir noktası vardır. Kurucuları hakikaten çok değerli insanlardır. Çok mütevazı insanlardır. Lüksü sevmezler, abartıyı sevmezler, şaşayı sevmezler. Yaşam tarzları öyledir. Ve sattıkları ürün de öyledir. Ve aynı zamanda hiçbir şekilde de böyle şeye girmezler. Mesela İstinye Park'ta bir yer açıldı orada diyelim. Yani eminim İstinye Park yalvarmıştı da öyle açmışlardı. Çünkü A V M'ye girmezler. A V M'ye yakın olan herhangi bir yerde, arka sokakta bir ucuz bir yer bulup girerler mesela. Ama büyük mağaza olaraktan mesela. Sattıkları ürünler hakikaten e, gayet güzeldir, kalitelidir, ucuzdur, modadır. Ömürlük değildir yani. Acayip kaliteli değildir ama kalitelidir. Şu an kullanabilirsiniz. Çok iyi bir mesela konumlandırma için müthiş bir örnektir yani. E, aynı şekilde mesela Starbucks konumlandırma için müthiş bir örnektir. Yani konumlandırmanın bundan daha doğru bir yer olduğunu göremezsiniz. O yüzden mesela Starbucks'a gidin, kahve dünyasına gidin, köşedeki bir tane kahveciye gidin, farklı müşteri kitlesini görürsünüz. Yani kahve dünyasının müşteri kitlesiyle Starbucks'ın müşteri kitlesi yüzde doksanı benzemez birbirine. Yani tipleri de farklıdır. Her şey farklıdır esasında. Yani konumlandırmaya çok uygun bir müşteri kitlesi belirleyen örneklerden bir tanesi yine mesela e, o yüzden Starbucks'tır mesela. O yüzden şimdi kritik önemli bir şey var şimdi. O zaman sen de hem kendini kendi iş yerinde konumlandırdığın yer çok önemlidir. Okey? Ya da kendine bir iş yeri kuruyorsan yine aynı şekilde bu geçerlidir. Demek ki kritik nokta esasında konumlandırma, ismi ve her şeyle beraber fiyatı belirliyor. Fiyatı sizin esasında şeyiniz belirlemiyor. Yani sizin durumunuz ya da ürününüzün durumu belirlemiyor fiyatı ya da karınızı. Konumlandırma belirliyor esasında. Ee, mesela beş yıldızlı oteller var değil mi mesela? Four Seasons var, Ritz-Carlton var, Hilton var, işte ne bileyim Marriott var, Dedeman Oteli var, Sürmeli Oteli var. Dedeman Sürmeli de beş yıldızlı, Four Seasons da beş yıldızlı. Bir tanesi günlük fiyatı diyelim ki yüz elli euro ama diğerinin günlük fiyatı bin beş yüz euro. Ama ikisi de beş yıldızlı. İkisi de kaliteli hizmet veriyor. E bu kadar büyük fark nereden geliyor? O diyor ki ben Four Seasons'ım çünkü diyor. Kendini koymuş olduğu konumlandırma ona göre. O zaman ne yapıyor? O konumlandırmaya uygun bir lokasyon belirliyor. Yani Four Seasons diye bir otel açacaksanız o lokasyon ona uygun olması gerekiyor.
Yani çalıştırdığın adamlar, koyduğun mobilya bilmem ne filan derken o esasında seni konumlandırmanın eseri haline gelmeye başlıyor. Ee, bir zamanlar bir Amerikan şirketinde çok üst düzey çalışırken yani e, böyle beş yüz altı yüz tane satıcım da vardı. Hatta bir gün bir e, müşterim dedi ki ya tanıyabiliyor musun hepsini? Dedim ki yani hiç önemli değil. Ben herhangi bir yerde göreyim, onun ben bizim adam olduğunu anlarım derdim. Oturuşu, kalkışı, yürüyüşü ve giyinişi bizi temsil eder derdim yani. Yani çünkü yani bütün o e, yapı, kurumsal yapıyı öyle güzel e, kurmuştum ki çünkü hemen anlaşılırdı yani. Yani şey e, anlardın hemen oturuşu, kalkışı, davranış şeklini hemen seni ortaya koyar. Çünkü senin kendini koymuş olduğun o konumlandırma otomatik olarak onu yansıtır. Okay. Yani diyelim ki mesela şu anda paran yok. Ama hitap edeceğin hedef kitle ve işin A ve A plus üstü. Yukarıya doğru gidiyor yani. Zengine doğru gidecek bir hizmet vereceksin. Ama paran yok. Kardeşim gideceksin o zaman elli metrekare en iyi yerde ofisi tutacaksın. Abi ben zor sığarım. Fark etmez kardeşim. Zor sığarsan zor sığ. Ama kesinlikle orada olmak durumundasın. Bu çok önemli bir nokta. Eğer kendinizle ilgili işe girecekseniz aynı şey geçerli olan bir şeydir yani. Aynı şey şeyde bile geçerli biliyor musunuz? Karı koca ilişkisinde bile geçerli yani. Yani eşlerin kendini nereye konumlandırdığı bütün her şeyi değiştiriyor. Yani eğer kendinizi konumlandırmanızı doğru yapmazsanız, karşıda oluşturmuş olduğunuz algı yanlış olduğu için ondan sonra ağzınızda kuş tutsanız o işi değiştiremezsiniz. Yani her şeyi konumlandırma. Şimdi sizden rica ediyorum. Eğer bir yerde çalışıyorsanız bir bakın bakalım kendinizi nasıl konumlandırmışsınız? Okay? Veyahut da bir şirket kuracaksanız kendinize ya da kurduysanız gerçekten nasıl konumlandırdınız? Bir şey daha unutmayın. Fiyatları arttıramazsınız daha sonra. Ya ben iyi hizmet vereyim de kaliteli işler yapayım sonra arttırırım. Arttıramazsın kardeşim. Bir anda müşteri kaçar. Yani şimdi şu anda konumlandırmana uygun fiyatla başlaman lazım. Siz şöyle bir şey gördünüz mü hayatınızda yani? Herhangi lüks bir araba, herhangi lüks bir otel, herhangi lüks bir kıyafet markası zamanında böyle küçük küçük başlarken ucuzdan başlamış, çok da kaliteli değilmiş. Sonra çok para kazanınca çok kaliteli marka haline dönmüş ve çok pahalıya satıyor şimdi. Öyle bir şey yok. Bakın bir örnek daha vereyim mesela. Toyota var, bir de Lexus var. Yani ama Toyota başka bir markadır, Lexus başka bir marka. Ama bunlar Toyota'dır esasında. Ama bir Lexus aldığınız zaman Toyota bayisini almazsınız. Ve üzerinde Toyota Lexus yazmaz.
Toyota Lexus üç yüz bin euro ya üst modeli. Düşünsene üzerine Toyota Lexus yazdığını alır mısın yani? Aynı araba. Almazsın abi. Toyota Lexus üç yüz bin euro verilmez. Lexus'a verilebilir dersin. Ama şeye verilmez. Yani e, çok önemli. Mesela Volkswagen grubunun ya Audi, Audi, Porsche hepsi onların. Sedan bile onların. Volkswagen'le Audi arasında çok büyük fark da yoktur burada, ben size söyleyeyim yani. Ha. Yani milimetrik böyle bazı basit farklar vardır yani. Ama fiyat çarpı iki çarpı üç Audi ile Volkswagen arasında. Niye? Sadece konumlandırma. Ama sizin Audi'niz bozulduğu zaman yani Volkswagen'le aynı servise girmezsiniz. Volkswagen başka bir yerdedir, Audi başka bir yerdedir, Porsche başka bir yerdedir yani. Yani çok önemli bir şey. Oturduğu koltuk bile değişir adamın beklerken arabasını. Yani aynı koltukta bile oturmazlar bunlar. Yani demek istiyorum ki konumlandırma esasında fiyatı ortaya çıkarıyor. Ve karınızı ortaya çıkarıyor. Konumlandırma sizi marka yapıyor. Konumlandırmanız yoksa tanınmış oluyorsunuz ve kaybolup gidiyorsunuz. Ee, marka demek lüks anlamına gelen bir şey değil. A C Waikiki de bir marka arkadaşlar. Seat da bir marka. Jaguar da bir marka. Bunların hepsi birer marka yani. Şey değil. Yani öylesine tanınmış arabalar değiller yani. Ya da insanlar ya da işler değiller. Ama kritik ve önemli olan nokta yani markalaşmanız, yani senin markalaşman senin sürekliliğini devam ettirir. Kaybolmazsın üç yıl sonra. Balon olmazsın yani. Yani devamlılığın teşkil eder. Yani diyelim ki bir şirkette şef oldun, müdür oldun. Devamlılığın teşkil eder. Direktör olursun, genel müdür olursun, bilmem ne olursun, yükselirsin, gidersin. Yani devamlılığını sağlar. Burası son derece e, önemli bir e, kavram.